Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte kanalımız birinci yılına girdi. Kanalımızın birinci yılı arkadaşlar. Kanalımızın birinci yılına özel bir tane harita yaptım arkadaşlar. Harita arkadaşlar böyle. Haritayı oynayalım. Bu arada arkadaşlar ben Lou çıktı. Şu yeni güncellemeye gelen ücretsiz mega kutulardan. Çok şanslı bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Bir hesabıma Sprout çıktı. Bir hesabıma 7 yazdı. Bayağı şanslı bir kutu açılımıydı arkadaşlar. Haritamıza girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle ortasına doğru gidelim haritanın. Şu bot bir rahat bırakırsa bizi. Aşağı inelim. Burada da kanalı yazıyor arkadaşlar. Evet, birinci yılının yanına da geldik arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım. Ve arkadaşlar YouTube'a girelim. Evet arkadaşlar, YouTube'a girdim ve en alta indiğimizde arkadaşlar ilk videomuz birinci yıl arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Videomuz birinci yılı böyle bir videoydu. Yarısını.
Ya buraya gelebilirsiniz. Gerçekten etraf falan çok güzel, bakın. Havuz.
Bu videoda bayağı güzel bir videoydu arkadaşlar. Bir yıl önceki videomuz. Kanalımda attığım ilk videoydu arkadaşlar bu. 73 görüntüleme var. Bu arkadaşlar video 27 Ağustos 2020 tarihinde yayınlandı arkadaşlar. Bugün 28 Ağustos. Sonra arkadaşlar 3 boyutlu Brawl Stars videom. Denizli'de bir gezintim daha var. Sonra güncelleme ile ilgili videolarım falan var. Detay videomuz. Evimizde gezinti videom var. Bu videoların hepsi güzeldi arkadaşlar. En son videomuzda arkadaşlar burada eşin geldiği güncelleme. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu video biraz kısa olacaktı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.